Denizcinin yemek tarifleriyle en leziz tarifler sizlerle.
Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoşgeldiniz. Bugün rahatlıkla evde güzel bir kakaolu pandispanya yapacağız. E, bunun için gerekli malzemelerimiz e, tuz, e, toz kakao, yumurtanın sarısı, akı, un, mısır nişastası, şeker ve yarım su bar, çay bardağından eksik e, ılık suya ihtiyacımız olacak. Yumurtamızın sarısını ilave ettikten sonra yaklaşık bir dakika çırpacağım. Şey, yaklaşık bir dakika çırptıktan sonra şekerini ilave ediyorum. Şekeri ilave ettikten sonra güzel şekilde yumurtamızın sarısını biraz kabartacağız. Şimdi arkadaşlar beş dakikadan fazla çırptım ve şu an suyunu ilave ediyorum. Tekrar çırpacağım. Şu an yumurtamızı arkadaşlar bu koyu olacak, koyuluk olacak şekilde yaklaşık yedi sekiz dakika, on dakikayı, on dakikayı da bulabilir. Bunu çırptıktan sonra diğer yumurtanın akını çırpacağız. Yumurtamızın akını yaklaşık iki, iki dakika, yaklaşık bir dakika çırpacağız arkadaşlar. Çırptıktan sonra tuzunu ilave edeceğiz. Tuzunu ilave etmemizin sebebi yumurta akımızın sulanmaması. Arkadaşlar tuzunu ilave ediyorum. İlave ettikten sonra yumurtamız böyle kar beyaz olana kadar çırpacağız. Şimdi arkadaşlar şekerini de ilave ediyorum biraz çırptıktan sonra. Şimdi son olarak çırpma işlemine devam. Güzelce çırpıyoruz. Kıvamı istediğim gibi geldi. Oldu. Sulanma da yapmadı. Şimdi güzelce yapmış olduğumuz yumurta sarısını iki kademede ilave edeceğiz ama nasıl ilave edeceğiz? Şöyle alttan yukarıya karıştıracağız. Sulanmaması için yavaş şekilde karıştırıyoruz. Bir aşamasında yumurtanın sarısını ilave ediyorum. İkinci aşamasındaki yumurta sarısını ilave ettikten sonra arkadaşlar şöyle güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra işte nişastamızı, unumuzu, kakaomuzu ilave edeceğiz. Şu an unumuzu ilave ediyoruz. Mısır nişastası ve son olarak da kakaomuzu ilave ettikten sonra güzelce arkadaşlar yani yukarıdan alta karıştıracağız. Yani sulanmaması için, hamurumuzun çökmemesi için.
Şöyle alttan yukarı kesinlikle acele etmiyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu güzelce ayarladıktan sonra şöyle çemberimizi alıyoruz. Pandispanyamızı güzelce kalıbımıza koyduktan sonra kenarlarını şu şekil hafifçe yukarıya doğru güzel kabarması için şöyle alıyoruz. Aldıktan sonra önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika güzelce pişireceğiz. Şu an hazır benim pandispanyam. Fırına veriyorum. Pandispanyamız pişti. Kalıbından çıkar-, çıkaracağım. İlk olarak şöyle yağlı kağıdını bakın. Şöyle açtıktan sonra kalıbımızın sadece şöyle ince ağızlı bir bıçakla kalıbımızın şu kısmından zaten şöyle kenarlarından çok hafif açtıktan sonra hı. Bakın pandispanyamız arkadaşlar yumuşak bir dokusu var. Şöyle bak, çöktürdüğüm zaman tekrar kendini toparlıyor. Pandispanyamızı keseceğiz. Güzelce. Yani yaş pastamızı üç kat yapacağımız için şöyle pastamızı üç kat kestik.